Merhaba sevgili takipçilerimiz, kankalarımız, sevgili değerli izleyici konuklarımız. Evet. Yes! Videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz Osmanlı'dan miras kalan aşk sözlüğü sevgili değerli izleyenler. Aşksız canı ölü bilmek gerektir yazmakta. Arkasında sevgili değerli izleyenler Mehmet Celal'in kaleme almış olduğu, Nihat Yalçın'ın hazırlamış olduğu sevgili değerli izleyici konuklar, Rumuz Yayın Evi'nin sunmuş olduğu Osmanlı'dan Aşk Sözlüğü'nü sizlere dergah hizmeti altına sunalım dedik. Bu gibi serilerin videolar şeklinde kazandırılması gerektiğini yönünde olduk ve böyle bir seri girişiminde bulunalım dedik sevgili değerli izleyenler. Sizlerden güzel beğeniler bekliyoruz. Sizlerden güzel yorumlar bekliyoruz. Sevgili değerli izleyenler, biz bu video çekme işini aşkla yapıyoruz ve Osmanlı'dan Aşk Sözlüğü'yle sizlerle karşı karşıyayız. Evet, başlayalım isterseniz arkasında yazan cümlelerle. Osmanlı'dan Aşk Sözlüğü Mehmet Celal'in 1914 yılında yayınlanmış olan Sevda Lügatı kitabıdır sevgili değerli izleyenler. Kelimelerini sadeleştirerek günümüz dilinde verdiğimiz kitap Mehmet Celal'in ilginç kitaplarından biridir sevgili değerli izleyenler. Kitapta aşkla ilgili kelimelere yer verilmiş ve bunlara misal olsun diye çeşitli şiirlerden parçalar sunulmuştur. Kitapta toplam 261 kelime var. Keyifle okuyacağınız bu kitapla geçmişe doğru bir yolculuğa da çıkacağımızı umut ediyoruz sevgili değerli izleyenler. Besmelemizi çekelim, başlayalım bakalım. Mecnun deli divane, bende Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık benem, Mecnun'un ancak adı var demiş Fuzuli. Ben de Mecnun'dan daha fazla aşıklık kabiliyeti var. Gerçek aşık benim, Mecnun'un sadece adı var demek istemiş Fuzuli. Evet, ilk bölümümüzde ayine kelimesini esas alalım. Azadegi kelimesini esas alalım. Bu şekilde de buralara bir yere bırakıyoruz. Bunların üzerinde şapkalı olan harfler mevcut. Yani Osmanlı'ya dayanan harfler bizzatinde sevgili değerli izleyenler. Sonrasında B ile başlayan Bağdı kelimesi var. Sevgili değerli izleyenler, çok güzel, muhterem Osmanlı kelimeleri, Türkçe kelimelerimiz bir Arapçadan almıştır bu kelimeleri. Yine aynı şekilde Bağban kelimesi var. Devamımızda bahane var, bahar var. İlkbahardan gelmekte. Balin var, baran var. Gelmekteyiz sevgili değerli izleyenler. Merak etmeyin. İlk bölümümüzde kaleme alacağız. Yani okuyacağız. Evet. Ayine ile başlıyoruz. Buraya bıraktık sevgili değerli izleyenler. Nasıl bir kelimeymiş daha net bir şekilde görmüş olursunuz. Arapça kökenli kelimeler, Osmanlı kökenli kelimeler deyip devam ediyoruz. Işık aksi için kullanılan alet. Sevgili değerli izleyenler. Hali tasvir eyledim bin kere ey ayne ru, olmadım bir kere olsun inkisarımdan haber. Muallim Naci demiş. Bin kere durumumu anlattım ey ayna gibi saf ve güzel yüzlü sevgilim. Bir defa bile gönül kırıklığımdan haberdar olmadın demiş. Demek istemiş. Sevgili değerli izleyenler, ne güzel cümleler, ne güzel şiirler, ne güzel kelimeler, öyle değil mi? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynede hüsnün görüp olmah demez mi? Aklım gidiyor, kaldırın aynaya düştüm. O ay yüzlü aynada güzelliğini görüp hiç kaldırın aynayı, aklımı kaçıracağım, aynanın içine düştüm demez mi? Demek istemiş sevgili değerli izleyenler şairane burada. Eline ayna al gel yüzüne sen de bakın. Fakat ol şart ile kim bana rakip olma sakın. Eline ayna alıp gel sen de yüzüne bak. Ancak bir şartla ki sakın bana rakip olma demiş sevgili değerli izleyenler. Şair burada. Şairin sözüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili değerli izleyenler. Azadegi.
Bildiğiniz üzere Azat diye bir isim vardır. Buradan da gelmekte midir bilemiyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Azadegi, bağlanmayan özgür anlamına gelmekteymiş sevgili değerli izleyenler. Böylesine bir seriye başlamamız bizi de açıkçası mutlu etti. İnşallah sizleri de mutlu etmiştir deyip kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili değerli izleyenler. Demek istediğimiz şu: bağlanmayan özgür kelimesiyle bir şiir yazılmış. Azadegi kelimesiyle o şiiri şimdi sizlere aktarıyoruz ve de ne demek istediğini aktarıp bağ kelimesine geçiyoruz sevgili değerli izleyenler. Özge hablullah'tır zinciri teshirin senin, ölse etmez hahiş-i azadegi şirin senin. Sevgili değerli izleyenler, senin insanları zapt eden zincirlerin Allah'ın başka bir ipidir. Senin arslanın ölse de özgürlük isteğinde bulunmaz demek istenmiş sevgili değerli izleyenler. Evet, inşallah sıkıcı gelmeye başlamamışızdır sevgili değerli izleyenler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyici konuklar. Hazır mısınız? Bazı kelimesiyle rüzgar anlamına geliyormuş sevgili değerli izleyenler bu kelimemiz. Sürekli sevgili değerli izleyenler dememiz sizleri sıkıcı hale getiriyorsa videomuzu eğer ki sevgili değerli izleyenler tekrar ve tekrar diyoruz çünkü sizler bizim sevgili değerli izleyici konuklarımız. Beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz sevgili değerli izleyenler. Evet, rüzgar anlamına gelemekte olan bad kelimesinin açık sinelerden perişan, saçlardan dağınık, güllerden birer güzel name getiren güzel kokulu bir nefestir demek istenmiş de olabilir mi diyoruz ve şiirimize geçiyoruz. Nef'i'nin şiiri. Zülfüne kalsa perişan eylemezdi dilleri, anıta anıda tahrik eden badı sabadır neylesin. Şiirleri de yine montajda şöyle bir kenara bırakırız sevgili değerli izleyenler. Muhtemelen ve sizler için videomuz sıkıcı hale gelmesin çünkü OsmanlıdanAşkSözlüğü diyerek devam ediyoruz. Evet, saçının zülüflerine kalsa gönülleri perişan etmezdi. Onu da seher yeli harekete geçirmiş. Ne yapsın demek istemiş sevgili değerli izleyenler. Nefi'nin bu şiirinde zülfüne kalsa perişan eylemezdi dilleri, anı da tahrik eden badı sabadır neylesin demiş Nef'i. Saçının zülüflerine kalsa gönülleri perişan etmezdi demek istemiş. Onu da seher yeli harekete geçirmiş, ne yapsın demek istemiş sevgili değerli izleyenler Nef'i. Evet, zülfüne verdikçe nesim ihtizaz, üstüne titrer dili nazik terin demiş Muallim Naci.
Saçının zülfüne hafif esintiler titreme verdikçe benim nazik gönlüm üstüne titrer demiş sevgili değerli izleyenler. Zülfüne verdikçe nesim ihtizaz üstüne titrer dil-i nazik iterim demiş Muallim Naci. Saçının zülfüne hafif esintiler titreme verdikçe benim nazik gönlüm üstüne titrer demek istemiş diyerek tekrar ettik ve bir sonraki kelimemiz olan bağban kelimemize geçmekteyiz efendim. Evet, bağ ve bahçe tanzimiyle meşgul olan adam anlamına gelmekte olan bu Osmanlıca kelimemiz dil düçar tane ayardır ey gonca hep demiş şairane. Devam etmiş. Bağban bir gün için bin hare hizmetkar olur demek. Ve ey gonca ağızlı gönül, düşmanların kötülemesine tutulmuştur. Bahçıvan bir gül için bin tane dikene hizmetkar olur demek istemiş sevgili değerli izleyenler. Bu görüntüleri de paylaşıyoruz. Böyle küçük karikatürane kelimeleri ifade eden şiirane kelimeleri, şiirane Osmanlıca aşk sözlüğünden karikatürane bir şekilde görsellerimizde sizlerle buluşuyor sevgili değerli izleyenler demek istememiz ve bahane kelimesiyle devam ediyoruz. Bu kelimeyi hepimiz biliriz. Bahane kelimemiz yani sebep anlamına gelmekte olan kelimemiz. Uçmak için olmasın bahane, gahi o bakışlar asmana demiş sevgili değerli izleyenler. Umarım güzel bir şekilde dillendirebiliyoruzdur bu şiirleri. Yorumlarınız bizim için tabii ki çok çok önemli. Muallim Naci ne güzel demiş, öyle değil mi? Tekrar ediyoruz. Uçmak için olmasın bahane, gahi o bakışlar asmana. Bazen gökyüzüne bakışlar uçmak için bahane olmasın sakın demek istemiş sevgili değerli izleyenler. Bazen gökyüzüne bakışlar uçmak için bahane olmasın sakın. Bir zamanlarda bildiğiniz üzere videolarımızda bolca arkadaşlar diyorduk. Arkadaşlar sürekli böyle hale gelince videoların sıkıcı hale geldiğini biz zaten bizler de fark ediyoruz. Lakin siz değerli izleyici konuklarımızdan bir kişi fark etmişti ve biz de sürekli arkadaşlar demeyi bırakmıştık. Ve şimdilerde ise sürekli sevgili değerli izleyici konuklar diyoruz. Umarım sıkıcı hale gelmiyordur. Bir mahsuranesi yoktur sevgili değerli izleyenler. Bunları aşağı yorumlarda bizlere aktarırsanız bizler için bunlar çok çok önemli. Yorumlarınız bizler için çok çok önemli. Beğenileriniz bizler için çok çok önemli. Bizleri bu yolda motive eden unsurlardır demek de boş yere demiyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız, bildirimleri açmak da videolarımızdan an ve an haberdar olmanız bizler için de çok çok önemli sevgili değerli izleyenler. Bahar kelimesiyle bunu da yine aynı şekilde biliyoruz.
İlkbahar anlamına gelmekte. Çok sever faslı baharı gençler, çünkü onlar da bahara benzer demekle devam ediyoruz. Abdülhak Hamid'in şiiriymiş sevgili değerli izleyenler. Evet, tekrar ediyoruz. Çok sever faslı baharı gençler, çünkü onlar bahara benzer. Gençler bahar mevsimini çok sever, çünkü onlara da bahara benzerler demek istenmiş. Sevgili değerli izleyenler, sürur içinde dahi bir melal hissederim, bahar gelse de gitmez hazan hayalimden demekle Muallim Naci ne demek istemiş? Bakıyoruz. Sevinç içinde de bir bunalma hissederim, bahar gelse de sonbahar hayalimden gitmez demek istemiş. Sevgili değerli izleyenler, videomuz senaryo akışı yavaş olmasın, sıkıcı olmasın demekle bir sonraki kelimemize geçiyoruz. Balinle ne demek istemiş acaba? Bir düşünelim mi? Yastık demek istemiş sevgili değerli izleyenler. Şair sevgilinin dizinde ağladığını şöyle tasvir eder. Nasıl tasvir eder? Bir bakalım hele şairin sözlerine. Evet, Muallim Naci'den geliyor yine bir şiir. Kısa bir şiir, efsane bir şiir, kısa ve öz bir şiir. Dür ile sayende tezyin eyledim balinin mi? Gözlerimden etti takdir ile alli gözlerin. Demekle bakalım ne demek istemiş şairi, şairanesi. Evet, sayende yastığımı inci ile süsledim, gözlerimden inci gibi gözyaşları döküldü demiş. Ne güzel ifade etmiş, öyle değil mi sevgili değerli izleyenler? Evet, videomuz sıkıcı hale gelmeden bir taraftan noktalamaya yaklaşıyoruz, diğer taraftan devam ediyoruz. Hazır mısınız? Baran kelimesiyle yağmur demek istemiş. Yağmur yağar gümbür gümbür, sular akar gümbür gümbür deriz bizler de baran demeyi de öğrenmiş olduk. Yağmur anlamına geldiğini. Osmanlıca'da ne demekmiş baran? Yağmur demekmiş sevgili değerli izleyenler. Osmanlı kökenli, Arapça kökenli efsane kelimeler, Türkçe kökenli. Türkçemiz bildiğiniz üzere çok çok eskilere dayanmaktadır sevgili değerli izleyenler. Kaldığımız yerden uzatmadan ince eleyip sık dokuyarak devam ediyoruz. Evet, ben ağlıyorken ağlasa yağmurla asuman, birlikte asuman ve tabiatla ağlasam. Cenab-ı Şahabettin ne güzel demiş, öyle değil mi? Tekrar edelim. Ben ağlıyorken ağlasa yağmurda asuman, birlikte asuman ve tabiatla ağlasam demiş Cenab-ı Şahabettin demiş olduğumuz üzere bakalım ne demek istemiş. Ben ağlıyorken yağmurla gökyüzü ağlasa, ben de gökyüzü ve doğa ile beraber ağlasam demek istemiş sevgili değerli izleyenler. Umarım güzel bir şekilde dillendirebilmişizdir.
Devam edeceğiz. İkinci bölümümüz olacak. Üçüncü bölümümüz olacak. Yani sezon yapacağız. Sezon finali yapacağız. İkinci sezonda kaldığımız yerden devam edeceğiz diye umut ediyoruz. İnşallah bu noktada reytinglerimiz bizler için çok çok önemli olsa da bizler bu işi izlenmek için yapmıyoruz. Bizler bu işi sevdiğimiz için yapıyoruz. Bizler bu işi sizler için yapıyoruz. Ve o yüzden diyoruz ki bu kanal sizin kanalınız. Kaya TV sizler için. Sevgili değerli izleyenler, hepimiz için. Evet, o zaman noktalayalım mı? Yani velhasıl kelam ve selam sevgili değerli izleyenler. Şu şekilde noktalıyoruz videomuzu. Kanalımıza gelip buyur ettiğiniz için, videomuzu buralara kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle ve öncelikli olarak kanalımızda faydalı, güzide, eğlenceli içerikler çıkarmaktayız. Bizlerimizin amacı bu işlerde kâr amacı gütmek değil. Bizlerimizin amacı bu işlerde faydalı, güzide, eğlenceli, güzide videolar çıkartmak, sizler hizmetine sunmaktır sevgili değerli izleyenler. Kazanç kapısı elde etmek değildir. Reytinglerimizi bakmıyoruz, izlenmelerimiz pek bakmıyoruz sevgili değerli izleyenler. Bizler bu işte bir kişiye canı gönülden bir şeyler katabilmişiz miyiz? Bir kişi de izlese, 10 kişi de izlese hiç fark etmez diyoruz sevgili değerli izleyenler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü ve çünkü bizler için bu kanal ne demiştik? Bu kanal sizlerin kanalı. Bu kanal inşallah, inşallah güzel yerlere de gelecektir diye ümit ediyoruz ve videomuzu noktalıyoruz. Şu şekilde noktalıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu arada o kadar kelimelerden bahsettik. Kelimenin de anlamını öğrenin sevgili değerli izleyenler. Biz bu kelimede ne demek istiyoruz? Besmele ile başlanılan efsanevi ötesi iş demek istiyoruz sevgili değerli izleyenler. Evet, o halde Allah'a emanetsiniz. Selametle kalınız. Hayırlı günler dileriz efendim. Yine gelin buyurun. Çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın. Bir güzelce Osmanlı'dan aşk sözlüğüne bakalım. Demin şöyle bir baktım. Yani sevgili değerli izleyenler, kitabın esrarengizliğinden, kitabın eşsiz güzelliğinden biz bunları aktarıyoruz. Çünkü bu kitap videolarının çoğaltılması lazım. Bu kitap videoları sevgili değerli izleyenler sizlere aynı zamanda kitap videolarını ile yani sizlere kitap okuma sevgisini aşılamaktır. Bizim bir amacımız da bunlardan ibarettir sevgili değerli izleyenler. Demiş olduğumuz üzere o halde daha fazla uzatmadan, sıkmadan.